Valide Sultanımız size mektup göndermişler hünkârım.
Ey devletli hünkârı reis Murat Hanım! Payitahtta yer yerinden oynamakta. Senin İznik kadısını idam etmen ile Şeyhülislam Ahizade Efendi'nin eleştirileri tüm halkı etkilemiş vaziyettedir. Zira senin bu tahta yakışmadığını düşünmekte, söylenenlere göre Murat Han'ın yeri ya mezardır ya da kafestir dermiş. Payitahta dönmen gerekli. Devletimizi hainler sarmış vaziyette. Validen Kösem Sultan.